Sevgili izleyiciler, yaşlanmayla birlikte göz çevresinde oluşan kırışıklıklar, gözaltı e, ince kırışıklıkları, hatta sivilce izleri ve hatta yara izlerinin tedavisinde tüm dünyada altın standart olarak kabul edilen fraksiyonel lazer uygulamalarını biz bu kez soracağız ve konuğumuz Esna Center Hastanesi'nden geliyor. Medikal Direktörü Doçent Doktor Erdem Güven. Günaydınlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız hocam?
Çok teşekkür ederim.
Sivilce izleri olsun, hatta yara e, izleri olsun, bir takım sonradan oluşan izler, tüm bunlarda oldukça etkili ve altın standart. Bize nedir? Oradan başlayalım isterseniz, anlatır mısınız?
Lazer tedavileri dünyada teknoloji geliştikçe gelişen teknolojiler. Şöyle anlatabilirim. Lazerler ikiye temel olarak ayrılıyor. Bir tanesi agresif lazerler, yani deride bir hasar ortaya koyarak ve bu hasarın iyileşmesi sonrası belli bir sonuç ortaya koyan lazerler. Diğeri de deride bazı hücreleri uyararak burada bir gençlik temin etmeye çalışan lazerler. Bu e, agresif lazerlerin çok eskiden beri kullanılanı karbondioksit lazeriydi. Hı hı. Ancak bunun yan etkileri çok fazla olduğu için, deride ciddi yanıklar ortaya koyduğu için belli bir zamandır bu lazer tedavisi kullanılmıyordu. Son zamanlarda uzay teknolojisinin gelişmesi ve burada karbondioksit lazerin de devreye girmesiyle özel filtreler ve lazerin aktif enerjisinin azaltılmasıyla bu karbondioksit lazer belli şekilde dağıtılarak mikro boyutlara indirildi ve özel bu bahsettiğimiz fraksiyone cilde faydalı olan kısmı ayıklandı, faydasız olan ve yakan kısmı tamamıyla ortadan kaldırıldı. İşte bu uzay teknolojisine fraksiyone lazer teknolojisi deniliyor. Bu şekilde ne sağlanıyor? Deri altında derimizi aslında güzel gösteren kolajen dediğimiz özel bir protein. Bu kolajen proteini zamanla, yaşla, güneşin deriye yaptığı kötü hasarla veya suyunu kaybetmeyle, biz zamanla yeni doğan bir bebekte derideki su oranı yüzde doksanlara varıyor. Hı hı. Ancak kırk yaşından sonra bu gittikçe azalıyor. altmış yaşından sonra bakılmış ki yüzde altmışlara düşüyor derideki su oranı. Böylece suyunu kaybeden deri kırışıyor, yıpranmış görülüyor ve desteğini kaybediyor. İşte bu şekilde biz lazer tedavisiyle kolajen liflerini uyarıyoruz. Burada kolajen oluşumunu arttırıyoruz. Küçük kolonlar şeklinde bu lazer ışığı, lazer dediğimiz bir ışık, tek bir dalga boyunda e, dümdüz giden bir ışık. Bunu çok mikro boyutlara indirmişler yüksek teknolojiyle. Deriden girerek deri altını uyarıyor. Burada kolajen oluşumu artıyor. Hı hı. Kolajen oluşunca derinin destek dokusu sağlanmış oluyor ve bu kolajen su tutuyor. Su tutunca su, suyu kazanan deri parlaklaşıyor, canlanıyor ve tabiri caizse Genç yaşlardaki deri formuna dönüşüyor.
Evet.
İşte bu şekilde bu fraksiyonel lazer tedavisiyle dünyada artık gerçekten yüz germe ameliyatları daha ikinci planda düşünülüyor. Çünkü siz ameliyatla deriyi gerdirdiğiniz zaman deriye yeni bir canlılık ve bu kolajeni uyarma işlemini yapamıyorsunuz. Ancak tüm deriye uygulanan lazer tedavisiyle bu derinin parlaklığının geri kazandırılması, canlılığının sağlanması ve bebeksi bir yüz görünümüne geri dönebiliyoruz.
Evet. Şimdi klasik lazer uygulamalarından sonra e, en az bir ay kadar sanırım e, yani insan içine çıkamama. Burada sanırım önemli bir avantaj da iyileşme çabuklaşıyor.
Evet.
İyileşme nasıl daha çabuklaşıyor onu bize anlatın.
Şimdi bu lazer ışığıyla deriye yapılan her atıştan sonra scanner oraya okuyor ve bir daha o noktaya tekrar atış yapmıyor. Ne oluyor böylece? Derinin aynı noktasında yanık oluşmuyor. Hı hı. Farklı noktalara atış yapılıyor. En büyük teknolojik yenilik bu. Yani derinin yüzeyini okuması, cihazın hafızasını alması ve aynı yerlere atış yapmaması. Bu çok çok büyük bir teknoloji olarak gösteriliyor. Hı hı. İşte bu şekilde derinin tamamına uygulama yaptıktan sonra hastamızın yüzünde hafif bir güneş yanığı formu ortaya çıkıyor. Ve üçüncü günden sonra azalmaya başlıyor. Ortalama olarak yedi on gün sonra kişinin yüzü parlak, pembe, canlı bir görüntüye ulaşıyor.
Evet.
Yani bu artık çok uzun aylarda iyileşen bir tedavi değil ve kalıcılığı da üç ile beş yıl arasında süre geliyor bu lazer tedavisinin sonucunda.
Evet, bu önemli bir avantaj. Gerçekten de iyileşme süresinin çabuklaşması. Genelde e, tüm herkeste böyle bir eğilim var. Yani insanlar bir şeyler yaptırmak isterlerse nedir? Hem ameliyatsız olsun veya çabuk iyileşeyim.
Özellikle yüze yapılan girişimlerde ülkemiz insanları yüz ameliyatlarından kaçınıyorlar. Dünyada da artık non-invazif dediğimiz ameliyatsız tekniklerle yüz gençleştirmeye yönelik yeni cihazlar ortaya çıkıyor. İşte bunların da en teknolojik olanları bu fraksiyonel lazer tedavileri ve bunlarla tek seansta, bakın bu çok önemli bir ayrıntı, diğer lazerlerle yapılan tedaviler beş seans, on seans gibi devamlı gidip gelme gerektiriyor.
Hı. Hı hı.
Tek seans yaklaşık üç ile beş gün bir istirahat dönemi ve evde geçirilen süreden sonra parlak, gergin, özellikle ince kırışıklıkların yok olduğu ve özellikle akne izleri üzerinde durmak istiyorum.
Evet.
Yüzünde ciddi akne izleri olan kişiler bundan çok muzdaripler ve bununla ilgili biz ciddi bir tedavi öneremiyorduk eskiden. Artık bu lazer tedavisiyle, fraksiyonel lazerle yüzde doksana varan bu akne skarı adını verdiğimiz izlerin ortadan kaldırılması mümkün ve inanılmaz sonuçlar var. Bu konuda bu fraksiyonel lazerler altın standart olarak karşımıza çıkıyor.
Evet. Peki e, sivilce izleri olsun, diğer yara izleri olsun, derin e, yaralarda dahi kullanılabilir mi?
Özellikle yüzü yanmış kişilerde bu fraksiyonel lazer tedavisi veya vücuttaki yanıklarda Deri altındaki kolajeni uyardığı için yanıkta deri altındaki kolajen neredeyse yok oluyor.
Hı hı.
İşte bunu yeniden kazandırdığı için yüzde ciddi bir gelişim ortaya çıkıyor. Bu gelişimle birlikte bu non-invazif yani ameliyatsız tedavi ile lazerin yapacağı işlerde mucizelerle karşılaşıyoruz. Vücuttaki yara izlerinde ameliyatlardan sonra, özellikle sezeryan ameliyatından sonra bazı bayağı hanımlar karnındaki izden şikayetçi oluyorlar.
Hı hı.
Bu ize ilk bir ayda yapılacak bu fraksiyonel lazer tedavisiyle yüzde doksana oran varan e, tedavide başarı sağlıyoruz. Bu izlerin ortadan kaybolduğunu görüyoruz. Ayrıca bunun yanında yüz gençleştirmenin dışında özellikle yaşlanmayla birlikte yüzde ortaya çıkan yaşlılık lekeleri veya güneş lekeleri adını verdiğimiz kahverengi lekelenmeler olur.
Hı hı. Hı hı.
Bu tedaviden sonra bu lekelenmeler yüzde doksan beşe varan oranda ortadan kalkıyor.
Evet, bir de el üzerinde çıkar bu yaşlılık lekeleri.
Aynen.
Onları tamamen ortadan kaldırabiliyor.
E, zaten bu lazerin en büyük uygulama alanları birincisi yüz, ikincisi boyun bölgesi kırışıklıkları ve cilt lekeleri, üçüncüsü de el üzerindeki kahverengi lekelenmeler, deride meydana gelen yaşlılığa bağlı kırışıklıklar, kolajeni uyardığı için eldeki yaşlanmış el görüntüsünde ortadan kaldırabiliyoruz bu lazerle.
Evet, bir de ciltte oluşan çatlaklar, demin bahsettiğiniz işte hamilelik döneminde oluşabiliyor. E, kilo sık alıp veren kişilerde oluşuyor. Bunlarda da etkili sanırım.
Çok etkili. Zaten biz bu gövdede oluşan ve özellikle kilo alıp vermeyle oluşan çatlaklar, hamilelik sonrası karında göbek altında aşağı kadar kocaman çatlaklar oluşuyor bazı hanımlarda. Deri kalitesi iyi ise ve bu çatlaklar oluşmuş ise biz lazerle bu çatlak görüntüsünü kamufle ediyoruz. yüzde seksene varan oranlarda bu lazer uygulamasından sonra derideki çatlak görüntü yok oluyor. İşte bu hanımlar denize giremiyor, saunaya gidemiyor. Bu tip şeylerde çok çekiniyorlar. Çünkü karnının göründüğü pozisyonlarda veya basen bölgelerinde veya bel bölgesinde özellikle kilo alıp vermelerde ortaya çıkan çatlaklara inanılmaz derecede faydalı bir tedavi olarak karşımıza çıkıyor.
Evet. Peki ağrılı bir yöntem, yani işlemden önce bir anestezi gerekiyor mu?
İşlem iki şekilde yapılabiliyor. Aslında çekinmeyen kişilerde blok, e, sinir bloğu adını verdiğimiz yüze gelen temel sinirlere küçücük iğneler yaparak aynen diş hekimine gitmiş gibi, nasıl diş hekimi bir iğne yapıyor tüm çenemiz uyuşuyor. O şekilde hassas noktalarımız var. O noktalardan iğne yapılarak lokal anesteziyle uygulanabiliyor bu lazer. Ancak çekinen kişilerde endoskopi yaparken uygulanan sedasyon işlemi, yani hafif uyutma işlemiyle de gerçekleştirilebiliyor. Söylediğim gibi tek seans yaklaşık yarım saat kırk beş dakika alan, Yüz için yarım saat, boyunla birlikte kırk beş dakikalık bir seans da bakın yani normal görüntüden ameliyatsız bir şekilde yaklaşık sekiz on yaş gençleşmek mümkün oluyor yüksek teknolojiyle. Çok derin sivilce izlerinde nadiren hastaların yüzde on ile otuzunda ikinci bir seans ihtiyacı olabilir. Bazı kişilerde biliyorsunuz etrafımızda görüyoruz çok derin izler oluyor bazen.
Hı hı.
Derin izlerde ikinci bir seans uygulamayla başarı oranını yüzde doksan beşlere taşıyor.
Evet. Peki nedir etki süresi? Yani ne süreyle e, bu şekilde bir görünüm sağlar?
Normal vücuttaki ve yüzdeki izlerde, akne skarlarında ve yüzdeki pigmentasyonlarda sınırsız bir fayda sağlıyor. Yani yaptığımız iz düzeldiyse o iz bir daha geri gelmiyor vücuda tüm ömür boyu. Veya akne skarına, yani sivilce izlerine yapmış isek bu ömür boyu bir düzelme sağlıyor. Ancak kırışıklığa yapmış isek, yüz gençleştirme için yapmış isek bu önerimiz şu: beş yılda bir tekrarlanması.
Hı hı.
Yani beş sene sonra tekrarlamak öneriliyor. Ve mikron boyutunda deride hassasiyet gösterdiği için deride bir incelme söz konusu değil. Bazı hastalarımız geliyor, hocam bu deriyi inceltir mi, hassaslaştırır mı gibi sorular soruyor. Deri altı kolajenini uyarıp deriyi aksine kalınlaştırıyor ve dış ortama daha dayanıklı hale getiriyor.
Evet, dolayısıyla tekrarlanmasına daha sonra bir sakınca yok. Peki şimdi hemen akla gelen bir soru, pahalı bir yöntem mi?
Şöyle söyleyeyim, teknolojik bir cihaz bu söylediğim tüm avantajları içerdiği için normal diğer lazerlere göre birazcık daha pahalı. yüzde elli gibi pahalı. Ancak pahalılık göreceli bir kavram. Hı hı. Diğer lazerle elde ettiğiniz sonucun yüzde yirmilik bir sonuç alıyorsanız bunda yüzde doksanlık bir sonuç alıyorsunuz. Yani o lazerin dört beş katı fazla bir sonuç, ortaya çıkan sonuç ve özellikle göz kenarlarında ve alındaki ince kırışıklıklara biliyorsunuz botoks yaptırıyor hanımlar altı ayda bir. Hı hı. Düşünün ki beş yılda yaptıracağınız botokstan çok daha uygun fiyata geliyor.
Hı hı.
Ve bir, bir kere gidiyorsunuz. Botoksa altı ayda bir git, gitmek gerekiyor. Bunları ortadan kaldırdığı için sonucuna baktığımız zaman çok pahalı bir tedavi değil. Ve Amerika'daki fiyatlarla karşılaştırdığımız zaman Türkiye'de bizim uygulama fiyatlarımız yaklaşık dörtte bir oranında.
Hı hı.
Yani oradaki fiyatın dörtte birine Türkiye'de uyguluyoruz biz.
Evet. Peki, e, peki bahsi geçmişken sivilce izlerinden hocam bahsettik. Sivilceler sıkılmalı mı? E, sivilce izleri neden oluşuyor?
Sivilce izleri özellikle ergenlik döneminde vücudun hormonlara bağlı olarak fazla yağ üretimi ortaya çıkıyor. Hı hı. Ve bu yağ üretimine bağlı olarak dış ortamla derimizde yağ kanalları vardır. Deri altındaki yağ bezlerimiz deriyi devamlı nemlendirir. Bu nemlendirme ve yağlama vücudumuzun, derimizin dış ortama direncini sağlar. Yüzeyinde bir tabaka oluşturur. Bu derinin gözle görünmeyen bir yağ tabakası.
İşte hormonların aktif çalışmasına bağlı bu yağ bezlerinde fazla bir üretim olur. Dışarıya doğru çıkmaya çalışan bu yağ e, hücreleri diyeyim, hı hı. yağ proteinleri dışarı doğru çıkmak isterler. Ancak dışarıyla karşılaşınca oksitlenirler ve uçlarında bir tıkanıklık oluşur. Hı hı. Tıkanan bu yağ bezlerinin ucundaki yağ kanalının ucunun tıkanmasıyla yağ içeride başlar birikmeye ve deride kabarıklık oluşturur. Hı hı. Bakın biz bu sivilceleri sıktığımızda içinden böyle beyaz bir yağ fışkırır dışarıya. Hı hı. Dikkat edersiniz. İşte bu tıkanmış olan ucun açılmasıyla bu yağın dışarı fışkırması işlemidir. Ancak sadece yağın birikmesi bir problem ortaya çıkarmaz. Bu daha sonra derimizde mevcut olan bakteriler bunun içine girer ve iltihaplandırır bu bölgeyi. İnfeksiyon oluşur, kızarır, acımaya başlar sivilce. Bu infeksiyon etkeninin de karışmasıyla deride artık infeksiyon hali ortaya çıkar ve burada bir hasar meydana gelir derinin yüzeyel tabakasında. Bu hasarların sivilcenin iyileşmesinden sonra aynı yanık oluşmuş gibi deride küçük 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 hasarlar üst üste gelir. Ne kadar çok sivilce çıkar ve iltihaplanırsa o kadar çok hasar meydana gelir. İşte bu hasarın ortaya çıkmaması için birinci alacağımız tedbir derinin temiz tutulması. Yani bu ter yağ bezlerimizin kanallarının ucunun tıkanmasının engellenmesi. Bunun için de antibakteriyel sabunlarla günde en az üç defa bu sivilce ve yağlanması fazla olan kişilere yıkama öneriyoruz. Onun dışında derideki bu bakterilerin azaltılması için ağızdan bir ilaç alınabilir. Bir de sürülebilen ilaçlar var. Bunları kullanması gerekiyor. Hiçbir sivilceyi sıkmayı önermiyoruz. Çünkü sıktığınız zaman enfeksiyon etkeni yayılıyor. Yayıldığı zaman o zaman daha büyük alanda bir iz ortaya çıkması mümkün oluyor.
Evet. Peki hocam e, bu fraksiyonel lazerle yine dövme izleri olsun, bunlar da ortadan kaldırılabilir mi?
Şimdi dövme daha farklı bir mekanizma ile deriye zerk edilen özel boyalarla dövme ortaya çıkarılıyor. Bu bahsettiğim benim fraksiyonel lazer tedavisiyle e, dövme izi silinmiyor. Q-switch N D Y A G lazer adını verdiğimiz farklı bir lazer cinsi derideki deri altına giriyor. O pigmenti ortadan kaldırıyor. Bizim lazerimiz gençleştirme amaçlı, hı hı. kolajeni arttırma amaçlı ve izleri yok etmeye çalışan bir lazer. Bunun şöyle bir etkisi var. Derinin altındaki kolajeni gençleştirdiği gibi yüzeyindeki hücrelerin de yenilenmesini sağlıyor. Derimiz devamlı süre gelen, devamlı bir süreçte yirmi bir günde bir yenilenir. Ve biz gözümüzle görmeyiz, yüzeyel tabakası alttan gelen yeni tabakayla yenilenmesi ortaya çıkar. Bu lazer tedavisiyle daha derinden yüzeyel deri hücrelerinin tamamen yenilenmesini sağlıyor. Hı hı. Bu şekilde de bir parlaklık geliyor yüze. İşte bu parlaklıkla birlikte eğer biz yüzümüze bu tedaviden sonra iyi bakarsak, Sıcak saatlerde güneşe çıkmazsak, bu tedaviden sonra biz üç ay güneşe çıkmamayı öneriyoruz. O yüzden kış aylarında en iyi aylar Kasım'dan başlayarak Kasım, Aralık, Ocak, Şubat olarak gösteriliyor.
Evet.
Bu fraksiyonel lazer tedavisi yüze uygulanan tedavi için. Çünkü güneşe çıktığımız zaman iyileşme dönemi devam ediyor lazerden sonra. Bu iyileşme döneminde güneş ışığını alan deri daha hassas oluyor ve yüzde renk değişiklikleri ortaya çıkabiliyor. İşte biz yüzümüzü korursak güneşten özellikle bu renk değişiklikleri ortaya çıkmaz. Yüzümüzde güneşe bağlı fotopigmentasyon adını verdiğimiz renk görecelenmeleri ortaya çıkmaz ve ince kırışıklıklar ortaya çıkmaz. Bunun için biz hastalarımıza güneş gözlüğü kullanmasını tavsiye ediyoruz. Özellikle dışarıya çıkarken. Yüze güneş koruyucuları, yüksek faktörlü güneş koruyucuları sürünmesini istiyoruz. Ve özellikle bronzlaşmak için bu çok önemli bir nokta. Sıcak saatlerde güneşe çıkılmamasını istiyoruz. Evet. Bronzlaşmak için en ideal zaman sabah sekiz ile on bir arası, öğleden sonra da dört ile altı arasıdır.
Evet.
Bunun dışındaki zamanlarda özellikle ozon tabakası çok iyi bir güneş filtresidir. Ozon tabakasındaki delikten dolayı dünyamız artık zararlı ışınlardan korunamıyor şu anda. Zararlı ışınlar da yeryüzüne indiği için bu derimize de işliyor. Bu zararlı ışınların ortadan kaldırılması için biz kendimizi korumalıyız artık. Ve bakın şunu söyleyeceğim. Avustralya, Yeni Zelanda bu ozonun delik olduğu ve ince olduğu noktaya daha yakın olduğu için çok ciddi deri kanserleri görülüyor.
Evet.
Yani oran çok yüksek. Dünyadaki en yüksek deri kanseri oranları Avustralya, Yeni Zelanda, Japonya gibi o taraftaki ülkelerde görülüyor. Bunun nedeni güneşin zararlı ışınların oraya çok fazla inmesi. İşte biz de kendimizi düşünüyorsak zararlı dönemde, en kızgın dönemde güneşe çıkmayacağız.
Evet, cilt yenilenmesi ve cilt gençleştirmesiyle ilgili bu yeni lazer yöntemini bize anlattınız hocam. Teşekkür ediyoruz programımıza geldiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum.
Sevgili izleyiciler, sırada kısa bir reklam arası, ardından diğer konuğumuzla sağlık kontrolüne devam edeceğiz.